Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Cosmic Cruise yapacağız ve biliyorsunuz etkinlik var bugün. O yüzden Cosmic Cruise'de dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de Sinister Six takımını, yani Türkçe adıyla Şeytani Altılı takımını kullanmak. Burada ufak bir trik var. 7 yıldız olanlara daha çok puan veriyor. Ama şunu tavsiye etmiyorum. Eğer 7 yıldız olanlar kasıl değilse ve diğerlerini kasıyorsanız direkt kendinizi kullanın. Galibiyetinizi riske atmayın yani. Onu tavsiye edebilirim. Şimdi başlayalım bakalım. Sinister Six takımı da bayağı güçlü. O yüzden çoğu yerde bunu kullanabiliriz. Sizin de bilginiz olsun. Bir başlayalım bakalım nasıl gidecek. Şöyle bir takımlara bakıyorum. Karşı taraf çok aman aman zorlayıcı durmuyor da bazı takımlar kritik olabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Şu takım mesela birazcık zorlayacak gibi duruyor. New Warriors'la girebiliriz fakat New Warriors burada baya baya hata yapabilir. O yüzden Kang'i de düşünebiliriz bir yandan. Vallahi bilmiyorum. Hadi bakalım. Takılmadan umarım bitirebiliriz. Ben yine New Warriors'u buraya deneyeceğim sanırım ya. Hız konusunda sıkıntı yaşamazsak alırız gibi duruyor. Kang'i kullanacak yer bulalım bir de. Şöyle bir bakalım. Masters of Evil, New Warriors ve kullanmamız gereken birkaç tane daha biliyorsunuz takım var. Bunlarla işin içinden çıkmaya çalışacağız. Önce şunu bir alalım. Burada ne yapalım biliyor musunuz? Kang'i burada kullanabiliriz belki. Kararsız kaldım ya. Direkt basit takımlardan başlamak yerine en zor takıma gireceğim. Buraya bir New Warriors'a girelim bakalım ne olacak. Tek bir şey düşünüyorum. Riske atmayalım bunu. New Warriors'a yine girelim. Ama burada Apokalips'i kullanmak istiyorum. Şöyle yapalım mı? Hiç New Warriors'ta kullanmayalım. O başka yerde. Apokalips zaten burayı taşır. Biraz dikkatli oynamak lazım. Onun için tamamen fikrimi değiştirdim. Komple değiştirdim hatta fikrimi. O yüzden Undying kullanacağım. Üstüne de Apocalypse kullanacağım ve bu şekilde gireceğim. Bununla bunu alırsak çünkü gerisinde rahat ederiz. Hadi bakalım. Yüzümüz kara çıkmasın.
Çünkü biliyorsunuz önemli olan hata yapmamak yani. Diğer takımlarda da şöyle baktım. Aman aman böyle Apokalips'in ihtiyacım olan bir şey yok. O zaman bunu kullanabiliriz. New Warriors'ta diğer takımlara tek atarız zaten. Şimdi bu arkadaşa vurmayalım be. Aa, bu mislememesi gerekiyordu bunun. İlginç. Bir daha vursun. Tamam, neyse ki Hela ölmediği için ayakta kalıyor. İki karakteri, üç karakteri stunlanmış durumda. Quicksilver sonra açıldı. Bizim Dormammu'nun sadece şey atmadan ölmemesi lazım. Stun'ını atması lazım en azından. Onun Dormammu'su ulti attı bile. Bu birazcık kötü oldu. Şimdi şunu yapsak. Şunu bir yapalım. Spider-Weaver'a vuralım değil mi? Bu kritik. Hela birazcık ölmesi çok iyi olur. Onu da şöyle atacağım. Yetenekleri kapalı zaten. Bir şey olmaz. Dormammu'yu tekleyebiliyor muyuz? Güzel. Ikaris zaten tek başına bir şey yapamaz. Isırabiliriz de. Undying çok iş yapmadı. De Apocalypse sağ olsun iyi taşıdı yani. O yüzden istediğimizi aldık buradan diyebilirim. Zaten Undying tek başına aman aman iş yapmıyor biliyorsunuz ki ve eğer Undying sadece Dormammu ile girsem Dormammu'yu da gördünüz. O bayağı bir haşat oldu. Burada şeyin taşıması çok önemliydi o yüzden Apocalypse'in. Şimdi geçelim diğer takımlara. Sinister Six'imizi unutmuyoruz. Onu bir yerde kullanacağız. Onun dışında burada en güçlü, en uyuz takım hangisi? Bunlar zaten bir şey değil. Şurada mutant olayı var. Geç. Şey de hiç korkutmuyor beni bu takım. Pegasus bazen bir sürpriz yapıyor. Onunla karşılaşmak istemiyorum, bir de bu. O yüzden New Warriors ve şeyi buraya kullanacağım arkadaşlar. Masters of Evil'ı. Sinister Six'i de buralardan birine kullanabiliriz. Şuna kullanırım ya da buna kullanırım. Hatta buna kullanayım ya. O yüzden şuna ilk başta girelim.
Buna New Warriors'la mı girsek yoksa Masters of Evil'la mı onu düşünüyorum. Sanırım şu diğeri New Warriors'u temizleme şansı bunların var ama Masters of Evil alır diye düşünüyorum. Pegasus bir sürpriz yapmasın da bize. Bazen çünkü Pegasus ardı ardına skill'leri atıyor arkadaşlar. Orada bayağı çaresiz kalıyorsunuz. Burada güveneceğim ya New Warriors'a. Şimdi önemli olan şey Val'ı indirmemiz. Gerisi zaten hiç sorun değil. Ortaya saldırsam mı? Şöyle saldırayım. Sylvie de gitti, iyi oldu böyle olunca. İyi ya, bence aldık. Val hareketlerini yapamadan ölecek gibi. Şunu da yaptım zaten, tamamdır. Okey, bu da rahat temizledik. Hemen Masters of Evil çekmemiz lazım. Şimdi Masters of Evil'ı konuştuğumuz gibi buraya çekelim. Kötü bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum. Evet, şimdi burada en kritik, en tehlikeli şey burada Kestrel. Onun için Rescue'yu bir kapatalım yeteneklerini. Hemen Kestrel'ı öldürmeye çalışalım sonrasında. Hatta şöyle yapsak arkadaki ikili ölebilir mi? Kestrel'a da bayağı hasar veririz. Bir tanesi tek attık ama diğeri ölmedi. Rescue'yu almam lazım önce. Atalım ya şunu. Şu şekilde. Güzel oldu. Zaten Kang'e de tam sıra geldi. Temizlediği yeteneğini attık. Bu da güzel oldu. Şimdi geriye kalan takımlarda Sinister Six'i mecbur kullanacağız. Unutmadan onu halledelim. Şey düşünüyorum, acaba full 7 yıldız Sinister Six kullanabilir miyim ya? O zaman Green Goblin'i kullanamıyorum zaten.
Sinister Six'i bir süzeyim mi şurada? 7 yıldız. Swarm'u kullanalım. Kraven. Green Goblin. Spider Slayer yaparsak buradan birazcık yıldız düşmüş olacak. Yapacak bir şey yok. Galibiyetimi riske atamam ya. Zaten 2 tane 7 yıldız var. 6 yıldız var. Bu şekilde olsun. Giriyorum. Yeteneklerini kapatacağız. Buranı kapatabiliriz. Bununla atak basalım. Şu atakla beraber ya da atak basmayalım ya. Zaten atak üzerimize var. Bu herhalde stacklenmeyecek değil mi? O yüzden hepsine saldıralım arkadaşlar bir. Atağımız zaten var üzerimizde. Yani bayağı bir iyi temizledi diyeyim yani. Temiz attı. Zaten bayağı güçlü takım oldu ya. Savaşta da iyi bu takım bu arada. Lizard daha gelmedi. Free to play olarak en azından. Lizard gelince biraz daha efektif bir takım olacak. Kaptan Amerika'yı da öldürelim. Bir daha vuruyor muyuz? Güzel. Bu da tamam. Geriye kalan iki takım var. Bizim elimizde kimler var? Onları bir düşünelim. Şimdi bir tanesinde şey kesinlikle kullanabiliriz zaten. Şu 1,5 milyonluk bir takım diye düşünelim. Bir tanesinde Nowhere kullanabiliriz. Diğerine de karışık bir takım yapabiliriz arkadaşlar. Şunu Wakanda'ya Nowhere kullanalım mı?
Bence Nover'le alırız. Tek atmaz herhalde Black Panther'ler gelip de Thor'a veya ne bileyim Cosmo'ya. Çünkü en kritik şeylerden birisi o. Bunu buraya attığı iyi oldu. Böylece taunt alacağız. Yalnız fazla dalmasalar iyi olur. Tamam, yeter. Yeter. Yarı cana geldi. Taunt'umuzu aldık. Ama daha fazla vurmamaları gerekiyor artık. Ve onun taunt'unu da sildiler. Oo, birazcık kritik şimdi burası. Şimdi. Burası biraz kritik arkadaşlar. Şunu şu şekilde bir yapalım. Bunu devam edeceğim buraya. Şu Okoye'nin ölmesi lazım. Cosmo'nun biraz hızlanıp heal'ı bize kurtaracak. Umarım. Hah, geldi hızlı da. Güzel. Şu yeteneği buraya yeseydik gerçekten kötü olabilirdi. Tamam. Kozmo'cum birazcık bizi kurtar. Deflect'ler tam zamanında geldi. Yine de ölecek ama herhalde Thor'u tutamıyoruz. Ultisini atsa sonra ölebilir ya. Sıkıntı yok da. Ulti atmadan ölmesin. Nova zaten kurtaracağım ben dedi. Sakin dedi ki bayağı sağlam oldu zaten. Full Thor'a atak verdiler ya. Star-Lord mesela benim 18. ekipman seviyesinde, ona rağmen saldırmadılar. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şu 7 yıldız olayını desteklemek için Sinister Six'te buraya galibiyeti getirecek 3 tane hero atsak içeri. Nasıl olur? Gerisinde Sinister Six basalım. Şöyle yaptık mesela. Bunlar üçü bunu kazanır gibime geliyor. Sinister Six'i seçelim. Superior Six'te kimse yok ama Sinister Six'te 7 yıldız karakter. Ben Spider-Verse mi seçtim bu arada? Evet. Nerede anladım? Çünkü orada şey vardı. Şimdi Green Goblin'le Vulture'ı seçebiliriz. İki tane daha 7 yıldız desteği verelim diye seçiyorum bunu. Bu yaptığım şeyi emin olmadan kesinlikle yapmayın böyle bir şey. Galibiyetten %100 eminseniz bunu yapabilirsiniz. Onun dışında tavsiye etmiyorum.
Ben bundan emin olduğum için yaptım bunu. Yani. Quicksilver vesaire burayı temizleyecek ne olsa diye. Ekstra Sinister Six'ler kullandım. Şunu da attık mı? Öldürüyor muyuz? Öldürüyoruz. Süper. Bence gayet temiz bir Cosmic Cruise oynadık. Bakalım sonuçlarda o şekilde diyecek mi? Önemli olan da burası zaten. Bu ara galibiyet serisine yine tutundum. Biraz daha yukarı tırmanacağım. Bu ara biraz ciddi oynamaya başladım yine Cosmic Cruise'leri. Bazen çok yoğunluk olunca salıyorum ama sonra yine ciddi başlıyoruz. Şöyle bir geri gelelim. Eğer bu sonuçsa kazanmış durumdayız. Bakalım adam neler yapmış. Yani bu takımı nasıl alamazsın? Bu takımı tamam, güçlü takım da. New Warriors kullanmışsın zaten. Cancel etmişsin. Daha sonrasında Secret Defenders kullanmışsın. Yine cancel etmişsin. En son Red Hulk bilmem ne ne varsa kullanmışsın. Yine cancel etmişsin. Olmaz. En azından baktım bununla incelttin. Bununla alsaydın da en azından odaya almış olurdun. Bunu burada kullanmış, temizlemiş. Bunu burada kullanmış, temizlemiş biliyoruz. Sinister Six'i, daha doğrusu Superior Six'i kullanmış. Lizard da var adamda. Bende yok bu. Ondan sonra bunu temizlemiş. Yani Apocalypse şurada kullanılacak hero mu? Burada çok fazla temizleme şeyi var ya, alternatif var. Mesela Kang'i kullandım buraya kadar. Kullanmadı. Şuraya Kang atsa temizlerdi bunu direkt. Masters of Evil'la beraber. Apocalypse'e gider ilk odaya tek atardı. Bak burada gelmiş bunu kullanmış. Yanlış bir taktik uygulamış ve yanlış taktiğinin sonucunda da yenilgiye uğramış oldu. Geçmiş olsun diyoruz karşımızdaki arkadaşa ve umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Marvel Strike Force'da biraz daha yüksek izlenme oranı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.